Ve selamlar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Minecraft'ta aha da şöyle gördüğünüz gibi alan çizdik ve birbirimizle kapışacağız. Evet, nasılsınız ekip?
Selamun aleyküm.
İyiyiz. Arkadaşlar selamlar. Bugün Ege'nin dediği gibi şöyle bir yer yapmışlar ben yokken. Orada savaşacağım.
Evet, ilk önce siz ikiniz savaşacaksınız.
Yaşasın tamam.
Kazanan benimle savaşacak. Ben o sırada görünmezlik iksiri içeceğim. Hemen şunları atayım.
Şey kanka, ben şimdi hayatta kalma yapıyorum. Sen varsiyonlu yaratıcı
Dur.
Aynen.
yap, okey.
Kanka dur, içeriye girsek var.
Bir saniye, biz öleceğim. Ya mal ya.
Okey tamam. Başlayalım mı?
O zaman 3.
Ne zaman başlayalım?
Neredesin Cumhur? Tamam. Kanka sen yerinde misin?
Yerim.
Hı hı.
3, 2, 1. Haydi bakalım coşturun.
<laughs> Haydi bakalım coşturun.
<laughs> Haydi bakalım.
Benim şansım az çünkü burada içinden canlı çıkan tek canlı benim.
Sana bir şey söyleyeyim mi kanka?
Hı.
Bak. Seni ben alsam bak. Sen beni alabilirsin. Bak ben normal savaş oyunlarında iyiyim. Minecraft savaşlarında o kadar iyi değilim. Ama bak şimdi diyelim bir şey oldu. Ben seni aldım diyelim kanka. Ege'nin her türlü beni yener zaten. Ben dedim yani savaş oyunlarında ben.
Evet, yenmeyi bırak sana öyle bir döşer ki arkanı hissetmez.
Döşer kanka bana bütün Minecraft P'yi döşer yani.
Direkt çizgi de yap.
Çok de bana döşer. Bana döşeyebilir yani. O yüzden korkularım var. Korkuyorum. Öyle diyeyim size. Arkadaşlar benim doğum günüm. Şu garibin, şu Egehan garibinin de kanalı benim sayemde takip ederseniz çok mutlu oluruz ya. Takip edin de şunu bir. Tamam hadi.
Adam prim de yaptı. Tamam.
Evet arkadaşlar, az önce adayı görüyordunuz. Evet. Gördüğünüz gibi ben çok konuşmuyorum bu arada çünkü arkadaşlar arasında savaşıyor.
Tamam.
Bu arada hala video like atmadıysanız, beğendiyseniz like atın.
Kazanan Egehan.
Daha tabi zaman değil, videonun sonuna gelince anlarsınız.
Like at. Like at.
Adayı görüyoruz şu an.
Arkamda mısın lan?
Ben kaçınılmazım.
Ada sana güzel bir haberim var.
İşte falan.
Ada sana çok güzel bir şeyim var. Ben madene geldim.
Biliyorum madenin orada olduğunu oğlum. Buradan kuruttu beni.
Ha.
Sen neredesin Ada?
O seni hiç alakadar etmiyor.
Lapis lazuli bu.
Ada şu an büyük bir fırsatı kaçırdı arkadaşlar. Ve evet. Cumhur şu an balını kullandı. Cumhur'u görüyoruz.
Ben şimdilik çok farklı şeyinde değilim. Gelişme yanlış çıkıyorum.
Ama o pozisyonda Cumhur'u yakalasaydım var ya, Cumhur ölmüştü.
Aga yani.
Net ölmüştü.
Aga bari gece gündüz yapsanız her zaman.
Hayır. Savaş savaştır. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Birbirlerine yaklaştılar.
Ne?
Evet.
Selamun aleyküm.
Gel lan buraya götüne bunu sokayım.
Ada Cumhur'un yanın çok dibinde. Küçük bir hareketiyle Cumhur ölebilir.
Yarrak. Gel lan aşağı gel lan. Gel.
Sen gel yukarıya. Bir yerin yiyorsa gel lan.
Nasıl gelmiyor ya kanka?
Arkadaşlar ben bir oyunun müziğini kısacağım.
Dur hemen bir meşale yap.
Ne müzikmiş arkadaş.
Dur lan meşale yapacağım. Dur tam şey. Ananın ama.
Dur biraz da açalım.
Ya yanlışlıkla şey yap.
Arkadaşlar şu an ağzına sıçmış olabilirim şeyin.
Yiyorsa gel lan.
Evet. Ada geri çekilmekten şey yaptı.
Gelmedi. Ben de aşağı düştüm bir dakika ama ölmedim, çok güzel. Envanteri koru var mı?
Yok.
Yok.
Az.
Ölünce gidiyor eşyaları. Arkadaşlar şu an yaklaştılar.
Olmak yapıyoruz dedi.
Evet, birbirlerine çok yakınlar.
Gel lan. Kanka biraz daha şey verir misin? Yani ayıptır yani.
Cumhur'a örümcek saldırıyor abi. Cumhur farkında bile değil.
Evet arkadaş. Ya abi ananın cebi!
Ve abi Ada kazandı.
Yeah.
Garip bir şekilde Ada kazandı.
Ama kanka sayılmaz ya. Ben gidiyorum.
Aga sayılıyor, üzgünüm ama sayılıyor.
Dur. Ana örümceğin anasını sattım.
Oh.
Ya abi ya.
Geldim.
Ya ananın cebi ya. Ben oynamam böyle. Aa sinirim bozuldu.
Abi Cumhur kaybettim, mızıkçılık yok valla.
Vur, vur, vur kanka vur, vur, vur.
Bir de ben şöyle bir katledeyim.
Ben maden yanmıştım ya.
Oh iyi.
Bu turun kazananı Ada oldu.
Sonraki tur oraya katlayayım ben.
Evet Alp, hazır mısın?
Ben sayabilir miyim?
Evet hazırım.
Hadi sayın o zaman.
3, 2, 1. Oyun başladı. Hay.
Hadi bakalım.
Dur bir dakika.
Evet arkadaşlar, Alp'i izliyorum şu anda. Alp şu anda çok hızlı başladı Alp. Direkt ağaç kırmaya başladı.
Kanka saati değiştirme.
Ağacını kırdı koyu meşe.
Akşam olsa yeter. O durumunu değiştirme ya.
Egehan'a bakalım. Egehan neredesin? Neredesin Egehan'cığım? Evet arkadaşlar, Egehan'a bakıyoruz.
Ben Alp'i izliyorum.
Egehan da burada ağaç kırmaya başlamış bir şekilde. Crafting table'ını yaptı
Cumhur
Alp,
Egehan.
seni kimse izlemiyor Cumhur. Seni kimse izlemiyor.
Alp bal gibi ağaç yapıyor.
Kardeşim izlemiyor. Ben de spikerim, ben spikerim. Bakayım bu ne yapıyor? Ben şimdiden konuşayım. Evet.
Alp güzel bir yatak, güzel bir yatak yapıyor diyorum. Güzel bir ağaç kırıyor kendine.
Ananın ki Creeper.
Güzel bir kara orman ağacı, güzel
Neyse.
Böyle bu.
güzel kalın bir orman ağacı.
<laughs> Ada ne diyorsun kanka sen?
Evet, şu anda Ege'nin yanına gidiyoruz ve inişimizi yapıyoruz.
Şu anda ben de Egehan'ı izlemeye geldim.
Oo kardeş.
Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Okey, şöyle.
Egehan'ı izlemiyorum ben.
Ben yerinde olsam birazcık daha gizli yapardım buraları. Ama olsun.
Güzel.
Evet, iki canlı bir alan içerisinde.
<laughs> Alp ve Egehan canlıları. Alp güzel gidiyor.
Peki acaba yarı kim ele geçirecek ilk önce ya da ilk ele geçiren mi ölecek yoksa son ele geçiren mi?
<laughs>
Evet, Alp şu anda yemek topluyor kendine, yemekler topluyor.
Ben Egehan'ı farklı gidiyorum.
Detaylı anlatmayın bu arada.
Evet, sadece yemek topluyor. Detaylı bir.
Güzel bir taktik yani. Dünyada ilk taktiğimiz bu.
Burada vücut şeyine benzeyen bir odun şeyi var, korktum.
Egehan'ın taktiği güzel bir taktik. Beğendim taktiğini.
Bence de.
Aynen. Bir de bir Alp tarafına gidelim. Alp canlısının yanına gidelim. Nereden? Alp. Evet.
Egehan buradaymış. Ben buradan uzaklaşayım.
Evet. Alp şu anda ilerliyor.
Alp şu an ilerleyişini göremiyorum.
Ne yaptığını söylemek söylemek.
Alp nerede kanka? Ama söyleme, pardon, söyleme, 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 söyleme.
Kanka bana TP atabilirsin buradan.
Söyleme. Kopya olur şimdi. Giderler birbirlerini öldürürler, olmaz.
Ben Alp'i görüyorum şu an.
Evet galiba kısa bir süre, kısa bir şey olacak diye düşünüyorum ama Alp gene gelişmeye devam ediyor.
Tamam, gördüm kendimi, gördüm.
Egehan'ın yanına gitmek istiyorum.
Ben Alp'i izliyorum.
Egehan canlısının yanına gideceğim.
Evet, Alp takılıyor.
Alp'i gördüm. Alp gelişim
Alp
Bu arada süre var mı?
yapmaya çalışıyor.
hayır.
Yok. Ne zaman başlarsanız dalaşmaya o zaman. Egehan'ı bulamıyorum.
Ben Ege şu an cehennemin dibinde arkadaşlar.
Egehan
Çok doğru.
ininde. İnde misin? İninde misin kanka?
Ay indi.
Ay ini. Bu ada. Ada sen misin bu?
Ha?
Sen misin buradaki?
Evet.
Okey.
Arkadaşlara.
Egehan nerede kanka biliyor musun ya? Egehan burada.
Evet, Alp'i gidiyorum.
Güzel bir ani bir hareket yaptı. Alp'i gördü. Alp hala farkında değil. Evet, farkına vardı Alp. Elinde baltalı amca, baltalı amca.
Baltalı canlı.
Ha, kılıçlı amca, kılıçlı amca geliyor Egehan'a doğru.
Alp gitti.
Ananı
Ege koşuyor.
Egehan'ın eline taş kazması var.
Ege koşuyor.
Alp'in elinde tahta kazma var.
Hadi.
Tahta şey var. Alp bir tane vurdu. Egehan da bir tane vurdu.
Hayır ya.
Büyüm var sonra ölmem.
Evet, çok çok efsane.
Ben.
Egehan bir tane daha yedi. Ve Egehan kazandı.
Ha. Böyle koyarlar. Çok kötüydüm. Ha.
Çok kötü, evet. Bayağı kötü bir şey yaptın kanka.
Abi bok gibiydim ya. Ben PvP'de böyle değilim. Ben bu artıyla PvP yapamıyorum.
Hayır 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 hayır. Öldün şimdi artık Egehan'ı öldüremezsin.
Hadi abi başlayalım.
Ha, 3. Hadi sayın abi sayın.
İsterseniz başlayalım. Ben sayıyorum. 3, 2, 1, say.
Haydi bakalım.
Bu arada uçamıyorum, neden?
Hadi başlayın. Arkadaşlar yorumlara Cumhur çok komik yazın. Ben de güleyim kendi kendime.
Kanka beleşeri alma. Kazma aldım benim için. Beleş aldım.
Evet. Egehan hızlı bir başlangıç yaptı gene.
Bu arada uçamıyorum.
Egehan gene hızlıydı. Hızlı bir başlangıç yaptı.
Oğlum beni niye diye attınız?
Taktiğini yaptı.
Ben uçamıyorum ki.
Güzel gidiyor. Evet. Ben Egehan'ın peşinde dolanacağım. Gene aynı taktiğini yapıyor. Çok akıllıcana.
Cumhur ada benim taktiğimi biliyor, o yüzden söylemesem.
Aa, yo o taktiği yapmıyor. Tamam, o taktiği yapmıyor. Bıraktı taktiğini.
Ya iyice çaktırdın, tamam Cumhur bırak.
Cumhur bu arada sen uçabiliyor musun?
Evet.
Ben niye uçamıyorum?
Sen yasak, sana yasak.
Tamam Alp'e dokunma.
Bir de ada canlısının yanına gidelim. Burada Egehan canlısı var. Ada canlısını bulamıyorum.
Orada döversin gene.
Ada canlısı yok. Ha, arada ben buldum arkadaşlar.
Ada canlısı benim orada.
Burada görüyorsunuz. Ada güzel bir başlangıç yaptı. O da güzel bir taktik kullanıyor. Kolay gelsin arkadaşlar.
Ondan sonra Alp yalnız da buradaydı değil mi? Yok. Evet bakın burada şey şeyler gidiyor ya. Kardeşim için kolay gelsin. Sana kolay
Uçamıyorum ben kardeş.
gelsin. Arkadaşlar yorumlara çok komik yazın. En komikleri ben.
Gerek yok.
Hanginiz uçuyor?
Tamam. Egehan'ı izliyorum. Evet, Egehan ilerliyor. Adaya yaklaşıyor galiba. Ya ne yapmayı düşündü? Egehan düşündü, taktiği uyguladı.
Bu arada kanka ben burada kaldım. Beni bir operasyon yap.
Çok güzel bir taktik uyguladı ve çok güzel şeyler kazandı şu anda Egehan. Galiba Egehan birinci olacak.
Oğlum ben burada kaldım ki. Ben hiçbir şey yapamıyorum şu an.
Ya, yapma zaten. Uçuyor sadece. Evet, Egehan Can.
Ben burada kaldım.
Yani boş olduğumuz her zaman yapmaya çalışıyoruz yani. Bir de kanalımızı takip edin. Evet. Ada kardeşimiz buradaymış. Kendine ne yaptı acaba? Çok merak ediyorum. Evet. Madencilik yaptı galiba diye düşünüyorum. Doğru düşünüyorsam tabii. Şimdi Egehan Cans'ın yanına geldim. Kendi şu anda bir gelişim yaptı. Çok hızlı gitti Egehan. Ada gelişti mi bilemiyorum ama Egehan çok güzel gelişti. Ne yaptığını söyleyeceğim ama güzel bir gelişim yaptı. Bu round'un kazananı bence gene Egehan olacak. Evet. Şu an çok güzel taktik yapıyor ya.
Evet, ada canlısı benim üstümde şu an. Ben onun altındayım. Burada sıkıştım. Neyse.
Valla
Timur dibime
Ada şu an benim
seçiyorum.
girseydin ya. Hissettim.
Kim?
Bir şey içimden geçti az önce.
Alp'tir. Alp'tir. Ben seni yakından izlemiyorum o kadar. İçine girmiyorum yani. Ben Egehan, ben Alp değilim kardeşim. Yani ben şey değilim. Arkandayım ben. Ben uzaktayım yani. <laughs> İlacımızın 4-5 dakika kalmış. Egehan nasıl çıkacağım? Çıkmayı düşünüyorum. Nasıl yenmeyi düşünüyorsun arkadaşım?
Göreceksin.
Tamam. Görecek
Problemi yaşandı.
şey yani. Buradan çıkışı yok. Yalnız.
Ben bilmiyorum yani. Yani çıkamam.
Cumhur çıkarım çok kolay bir kere. Konuşup konuşup durma.
I saw him, I saw him. I saw him.
Ada canlısının yanına gidelim de.
Me too.
Bu da sürüyor. Bu versin.
Kanka beni buradan çıkarabilir misin?
Nerede? Ada kardeşimiz şu anda yüzüyor.
Bad set buldum.
Yüzmeyi pek sever. Görünüyor. Kanka oraya bakabilir miyim? Oo, vallahi bu round'un kazananı ben şimdiden söyleyebilir miyim?
Egen.
Bence Ada kazanacak bu round'u aga. Aga net kazanacak Ada çünkü boş verin. Boş verin ben şimdi söyleyeyim. Şey ben
Cumhur ters
Hatta bir şey söyleyeyim.
olmaz.
psikoloji yapma.
Ha, öyle yapmıyorum ben.
Ters psikoloji kötüdür.
Ne yapmıyorum? Benim işim bu kardeşim.
Bir ada ben kazanacağım diyorum.
Ben.
Bir ada kazanacak diyorum. Böyle psikolojimizle oynuyor.
Bence kanka. Şimdi adayı gördüm kanka, tamam mı? Adanın şeylerine göre yani o kazanabilir ya. Şimdi sana da bakacağım birazdan gene. Ona göre şimdi belirleyeceğim aslında. Alp sen ne düşünüyorsun bu konu
Cumhur bak ters psikoloji yapma. O kazanacak bu kazanacak deyince. Yani insan morali bozuluyor, anlatabiliyor muyum?
Tamam şimdi ada da vereceğim canlısının yanına göre. Tamam kanka tamam bir şey demiyorum.
Kanka ben kazansam da öyle çok hava atmam.
Ada canlısı ilerliyordu.
Korkma yani.
Korkma kanka adadan.
Ben zaten çok kazanacağımı da düşünmüyorum.
Evet ada evet yanındayız.
Egen taktiklerim var.
Şimdi genç yapmaya çalışıyorum. İlerleyelim. Egen canlısı hangi bilmiyorum. Buldum Egen canlısı. Bu Alp'miş. Alp
Ben kaldım burada.
geber orada. Geber. Şu anda ada canlısını görüyorum ama Egen canlısını göremiyorum.
Abi full set. Full set bebek zombiden bir bok. Aa. Kaç.
Bence sana şöyle bir öneri yapayım. Üzerindekileri çıkarabilirsin. Bir canı bitmesin aga savaşa. Evet arkadaşlar bu Egen canlısını bulduk sonunda. Hemen bakalım nasıl bir gelişim yapmış. Kardeşim nasıl bir gelişim yaptın bize anlatma, göster sadece.
Kardeşim selamünaleyküm. İlerliyor. Bu arada ver sürüngeni. Orada ver sürüngeni.
Geldim.
İlerliyor sürüne sürüne. Göremiyoruz. O da ver sürüngeni geldi geldi.
Selam.
Egehan canlısı nerede onu göremedik de iyi görüyorum. Burada çok yakınlar birbirlerine.
Ananı.
Çok yakınlar. Egehan'da kalkan var. Adada set. Acaba hangisi kazanacak?
Kanka canım az, gel lan. Canım az ben.
Egehan bir tane vurdu.
Canım az, bir canım var.
Adanın bir canı varmış ve bu roundun kazananı Egehan canlısı oldu.
Aha. Ki dibinde creeper patlamıştı. Yoksa canım full de açlığım yoktu.
Tebrikler Egehan canlısı kardeşim.
Açlığım o.
Kardeşim tebrikler.
Abi ben bunu hak ettiğimi düşünmüyorum ya. Çocuğun bir canı varken geldim öldürdüm. Biraz şerefsizlik yaptım ama.
Ettim.
İyi oyundu.
Şerefsizlik zımba böyle oldu.
Herkese iyi oyundu abi.
İyi oyundu, iyi oyundu. Ama ben öldüm, çok kötü oyun oldu. <laughs> Ya ben kanka
Ada direkt set yapmış anasını ya.
Hayır kanka set yapmadım.
altın bacak zırhı var lan çocukta.
Kendimi sanmıştım. Boğulmuş sanmıştım.
Bunda ben gidiyorum.
Oha, o nasıl bir şans lan?
Deri ayakkabıyı da kendim yaptım. Bir zahmet onu da kendim yapayım. Bir tane de altın bacaklığım vardı fark ettiysen. O da boğulmuş sanmıştı.
Hmm.
Evet ben de. Ben gidiyorum.
Abi çocuk boğulmuş kralı gibi bir şeydi. Ben gittim direkt madene girdim ama çok iyi bir taktikle girdim var ya.
Kardeşim.
Cumhur gördü orayı.
Gördüm.
Ben zaten senin madende görünce dedim. Bak.
Aga aslında benim zırh yapacak demirim var ama orada pişiremedim direkt.
Arkadaşlar
Seni görünce yer altından bir yol yaptım.
hakkıyla kazandı.
Ondan sonra sana doğru geldim. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Şöyle herkes gelsin bir yanıma.
Klik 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 klik.
Bu arada beni bir ziyaretçiler çekiyorsanız çünkü ben bu görüşüm.
Ay ay ay.
Bir bana yardım
Adamın
Ölür geber.
edebilir mi?
ziyaretçi ya.
Hayır edemez. Yanındakilerin hepsi ziyaret.
Ziyaretçi yemin ediyorum ya şunu. Evet, artık tek bir tane derdi var.
Tamam.
Kanka TP, kanka
Video bitti mi şimdi?
Gelin.
ziyaret.
Gelin abi gelin. Kapanışı yapıyoruz.
Lan şeref bana da zırhımı ver.
Kapanış.
Give my zırh.
Gel Alp. Çocuk elytra almış. Gelin.
Şerefsiz. Kanka arkanda.
Arkadaşlar. Kanka indir onu, indir.
Merhaba.
Kanka.
Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Kanka bu benim peşimde.
<laughs> Videoyu beğendiyseniz beğenmeyebilirsiniz ama beğendiyseniz like atın.
Ya.
O zaman arkadaşlar çok uzatmadan görüşürüz diyeceğim. Burada savaş çıkacak. Hadi bay.
Hoşçakalın.
İnsan canlı yokmuş gibi bana saldırıyorsunuz hayvan oğlu hayvanlar ya.
Son kerim.